Merhaba sevgili arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Size buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Sevgili arkadaşlar, 24 Ağustos'ta Uranüs gezegenimiz retro yapıyor ve bunu sene sonuna kadar yapacaktır ve ondan sonra ileri adım atacaktır. Sevgili arkadaşlar, aslında çevrenize bakarsanız, dünyaya bakarsanız, oraya buraya bakarsanız bir sesler duyuyorsunuz şu an. Çok derin, sesli sesli sesler. Ve bu da Uranüs'ün sesi arkadaşlar. Çünkü Uranüs diyor ki millet ben geliyorum, retro yapacağım, hazır mısınız? Değişime hazır mısınız? Ben geliyorum ve sizi ve dünyanızı değiştireceğim diyor. Ve sen buna artık hazır mısın diyor. Ve nasıl bunun sesini, nasıl bunu ilanını veriyor, nasıl bu büyük ses nerede acaba derseniz, çevrenize bir bakın arkadaşlar. Çevrenizdeki birçok insanlar şu an ayrılma noktalarına geldiler. Yani ayrılmak istiyorlar, boşanmak istiyorlar ya da evlenmek istiyorlar. Zaten size bu senenin başında demiştim. Bu sene çok ayrılıklar duyacaksınız ve bu sene çok evlilikler duyacaksınız demiştim ve bunu şu an yavaş yavaş bu sesleri duyacaksınızdır. Firmaların batmasını duyacaksınızdır, firmaların çökmesini duyacaksınızdır, herhangi bir hastalıklar şu an duyarsanız, olumsuzluklar duyarsanız ama dünyaya bakarsanız da yağmur selleri, toprak çökmeleri, toprak değişmeleri, depremler, su altındaki olaylar, ne bileyim herhangi bir vulkanların patlaması, herhangi bir sürü olaylar arkadaşlar ya da kazalar falan, yani sıra dışı olaylar altı ve dersiniz ki aman Allah'ım ne oluyor, dünya mı çöküyor, dünya mı değişiyor, batıyor muyuz, ne oluyoruz diye belki bir düşünceniz olur. Çünkü bu aslında Uranüs'ün sıra dışı bize geliyor millet deme anlamıdır arkadaşlar. Çünkü herkese kendi retro yapmadan evvel kendi enerjisiyle bir enerji patlatması yapar ve der ki ben uyanıyorum, ben geldim millet, hazır mısınız? Ve Uranüs'te bu kadar çok gürültülü bir şekilde geldiğini duyuyoruz şu anda. Demek ki büyük değişmeler hayatımızda yapacaktır. Küçük değişmeler bunlar olmayacaktır arkadaşlar. Ve bu değişmeler o kadar çok büyük değişmeler olacaktır ki belki şu an bile kendimiz bile inanmıyoruz arkadaşlar. Ve özellikle nerede yapacaktır? İş alanında yapacaktır. Günlük hayatımızda, evlilikte, ortaklıkta, iş alanında, bankalarla ilgili bayağı büyük bir olaylar olacaktır. Yani burada borsayla çok büyük olaylar bekleyin. Finans sektöründe çok büyük olaylar bekleyin. Yani fırtınalı vakitler, değişim ve dönüşüm vakitleri bekleyin. Şimdi bireysel hayatımızı ilk önce gireyim arkadaşlar. Yani bireysel hayatta nasıl yapar bu? Şimdi arkadaşlar Uranüs aslında değişimin gezegenidir ve çoğu insanlar retrolardan korkuyor ama korkacak bir şey yok arkadaşlar. Retro demek aslında nedir biliyor musun? Gezegenlerin çok güçlü bir alanında olduğunu bize gösterir. Ve şimdi Uranüs da değişimi istediği için, değişimi sevdiği için biz geçmişte bir şeyleri hayatımızı değiştirmek istedik. Ama belki cesaretimiz olmadı, belki korktuk, belki kaçtık, belki istemedik, belki gıcıklık yaptık ve aslında hazır değildik. Ama şimdi bu da retro yaptığı için bir takım olaylar olacaktır. Bir takım insanlarla belki tanışacağız, belki bir takım acayip şeyler olacak ve bizi kıvamına getirecek ve biz artık kendimiz hazır olacağız ve diyeceğiz ki tamam Uranüs, tamam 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 ben değişiyorum diyeceğiz. Ben bu değişime hazırım diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz çok kere, biz insanlar şöyle insanlarız. Özellikle yani bunu size anlatıyorum çünkü bu çok ilişki alanında olacaktır. Evlilik alanında bayağı bir hissedeceksiniz bu Uranüs'ü ya da ortaklık alanında. Ben zaten bu sene çok konu ortaklık size getiriyorum. İlişkiler getiriyorum. Çünkü neden? O alanda çok çalışacak arkadaşlar. İlişki ve ortaklık, iş kurmak ya da iş bozmak alanında bayağı bir çalışacaktır. Ve biz insanlar aslında birazcık bizde şu vardır arkadaşlar. Eğer karşımdaki insanlar beni seviyorsa bana gelir. Beni istiyorsa bana gelir. Eğer benim eşim beni seviyorsa benim istediğimi yapar. Eğer beni seviyorsa benim arkamdan koşar. Eve gelir. Yahut da ben o beni istiyorsa benimle iş ortaklığa girer. Yahut da benim istediğim fiyata girer. Fark ediyor musunuz arkadaşlar? Hep şu sözü kullanıyorum. Ben odak kullanıyorum. Ben, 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 ben kullanıyorum. Biz insanlar bazen o kadar çok ben enerjisindeyiz ki arkadaşlar. Biz aslında karşı tarafa emek vermeyi unutmuşuz ya da unutuyoruz. Yani şimdi ben bunları söyleyince kendinize karşı algılamayın arkadaşlar. Bu bende de geçerli. Yani benim alanımda benim de öğrenmem gerekir. Karşıma enerji vermeyi, karşıma iyi davranmayı, karşıma değil mi, sabırlı olmayı. Yani aslında o kadar çok biz ben enerjisini, ego enerjisindeyiz ki arkadaşlar. Kendimizi o kadar önemli görüyoruz ki daha fazla karşımızdaki yaptıklarını görürüz ama kendi yaptıklarımızı görmek istemeyiz. Kendi davranışlarımızı, kendi kişilerimizi, kendi kusurlarımızı olumlu görürüz, haklı görürüz. Eğer karşımızdaki bir olumsuzluk yaptıysa o zaman o karşımızdaki kişi egosu aşağıdadır. O yüzden o bir <laughs> değişiklik yapmıştır ama asla ben her şeyi düzgün yapmışımdır. Yani öyle bir enerjisindeyiz ve şu o kadar derin gidiyor ki bazen ilişkiler maddi durum kötü olduğu için kopmuyor arkadaşlar. Ya da iş ortaklıkları para, bir firma para kazandığı için kopmuyor.
Daha fazla ego enerji içinde olduğu için kopuyor. Daha fazla para kazanalım diye ortağım benden aynı parayı kazanmasın, daha da az kazansın, ben daha fazla kazanayım ya da ben daha iyi bir yere gireyim gibi konulardan aslında çok kere iş ortaklıkları bu kıskançlık için, fesatlık için bozuluyor. İlişkilerimizde de öyle arkadaşlar. Değer vermeyi bilmiyoruz. Değer nedir bilmiyoruz aslında. Ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Kimse bilmiyor. Çünkü biz aslında daha fazla kendimize emek vermeyi severiz. Kendi güzelliğimize, kendi çekiciliğimize, kendi işimize, kendi evimize, kendi hayvanımıza bir kere yardım etmeyi fazla sevmeyiz. Yardım eder, uf ya yine mi yardım edeceğiz deriz. Ya aman işim mi yok ya niye geliyorlar bana deriz. Bugün bana bir misafir gelecekti ve sonra gelmedi ve ben dedim aman aman iyi oldu dedim. Gelmesin dedim. <laughs> Çünkü o kadar kendimle ilgileniyorum ki arkadaşlar, yok çalışıyorum, yok şudur, yok budur. Yani aslında biz bunu hepimiz bir şekilde yapıyoruz. İstesek de istemesek de. Ve bazen öyle bir noktadayız ki arkadaşlar, evliliğimizin kötüye gittiğini görüyoruz ve halen de kendimiz değişmek istemiyoruz. Karşımızdaki değişsin diyoruz. O bizim peşimizden koşsun diyoruz. O emek versin diyoruz. Biz verdik zaten diyoruz. Ve verdiğimiz kararların neticesinin bile farkında değiliz. Nereye gidiyor bu neticesinin farkında değiliz. İşte Uranüs burada geliyor arkadaşlar ve diyor ki sen evliliğini mi bozmak istiyorsun diyor. Ve bozulmadı mı daha diyor. Sorun yok diyor. Ben şimdi senin o güzel evliliğini bozacağım diyor. Sen emek vermesini bilmiyor musun diyor. Tamam verme diyor. O zaman diyor ben orada artık diyor onu değiştireceğim diyor. Sen çünkü bu evlilikte bir şey öğrenmiyorsun diyor. Ya da bu ilişkide bir şey öğrenmiyorsun diyor. Bu ikili arkadaşlarla olabilir arkadaşlar. Bu kardeş ilişkisi de olabilir. Bu bir herhangi bir grup da olabilir. İçinde olduğunuz bir grup da olabilir. Birbirinize emek vermediğiniz için, değer vermediğiniz için bu burada bir kopuş noktasına, bir değişim noktasına, huzursuzluk noktasına gelir arkadaşlar. Neden? Çünkü aslında bir şey öğrenemiyoruz o grupta. Kıskançlıktan başka bir şey öğrenemiyoruz. Fesatlık öğreniyoruz. Olumsuzluk öğreniyoruz arkadaşlar. O grubun içinde mesela başkalarını arkasından konuşmayı yapıyoruz. Başkasına huzursuzluk vermeyi yapıyoruz. Başkalarının kusurlarını bakmayı konuşuyoruz. Yani o grupta aslında birlikte olup bir yerlere gelmeyi değil de, yenilenmeyi değil de daha fazla olumsuz olmayı konuşuyoruz arkadaşlar. Ve burada aslında Uranüs diyor ki sen burada zaten bir şey öğrenemiyorsun diyor. Emek de vermiyorsun diyor. Yani evliliğin içindesin ama diyor. Yani sen bu evliliğini aslında vermiyorsun. Ona burada şikayet ediyorsun diyor. Sen ona burada kendini acındırıyorsun diyor. Ona burada bir şeyler anlatıyorsun diyor. Ama sen aynaya bir bak diyor. Sen ne kadar bu evlilik için bir şeyler yapıyorsun diyor. Sen bu evliliğe ne kadar emek veriyorsun ya da geçmişte neler yaptın diyor.
Başkasının yapmadığına bakma diyor. Sen ne yaptın diyor ya. Sen ne yaptın diyor. Sen bu evlilik için dürüst ol, ne yaptın diyor. Yani nasıl savaş verdin diyor. Ya da karşındaki nasıl savaş vermiş ona da bakıyor. Yani eş nasıl bir savaş vermiş ona da bakıyor. Aldatmış mı, aldatmamış mı, emek vermiş mi, çocuklarına bakmış mı, zaman harcamış mı? Ve burada diyor ki ha bu evlilik boş, bu evlilik bir şey getirmiyor, bu evlilik huzursuzluk yapıyor. O zaman arkadaşlar bu evlilikte bir dönüşüm yapacaktır, bir değişim yapacaktır, patlatacaktır bu evliliği. Bazı insanlar da şöyledir arkadaşlar. Biz bazen emek vermeyiz, bazen bir insanı beğeniriz, hoşlanırız ya da bir iş yerini isteriz. Ama biz burun kıvırma yaparız arkadaşlar. Deriz aman ya ben bu iş yerini istiyorum ama daha fazla maaş istiyorum deriz. Biz bu iş yerini istiyoruz ama daha fazla şartlarımız var. Ya da ben bu kadınla evlenmek istiyorum ama benim burada bu işin beklentilerim var. Ya da ben temiz bir şekilde bu ilişkiye girmeyeyim derler. Yani ben evli kalayım, bu kadınla da biraz ilişkiye gireyim. Yani ciddi bir ilişki olmasa boş ver ben gireyim yani. Sonuçta istediklerimi elde edeyim. Evli bir kadını aldatayım, hiç sorun yok yani. Ama ben bu kadına ulaşayım bir şekilde. Yani bu biçim konular var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey olacaktır arkadaşlar. Bazılarınız böyle burun kıvırıyor ya, gıcıklık yapıyor ya, beğenmemezlik yapıyor ya, ya da emek vermiyor, sahip çıkmıyor ya. Bu insanın ya bu beğenmediğiniz insanın karşısında birden biri gelecek. Öyle biri gelecek ki sizin gözünüze baka baka o aslında hayatta çok istediğiniz iş yerini sizin elinizden alacak. Yahut da burun kıvırıyorsunuz ya, bir insana emek vermiyorsunuz, sorunlarınızı çözmüyorsunuz ya. Hiç beklenmedik bir insan sizin o istediğiniz eşi, yani istemediğiniz eşi daha doğrusu, ya da istemediğiniz kişiyi, beğenmediğiniz kişiyi gözünüzün önünde alacak ve o insanla bu iki insan çok mutlu olacak. Ve siz öyle bakacaksınız arkadaşlar. Aslında burada diyor ki gezegenler aslında sen istediğini elde etmek istiyorsan bir kendin değiş diyor. Bir kendini bir değişiklik yap diyor. Yoksa diyor sen kendin değişmezsen diyor ben senin o şu anda emek vermediğin kişi, insan, ticari hayatı olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Öyle bir insanı hediye ederim ki der, bir daha o kişiyi asla elde edemezsin. Sen öyle bakarsın, bakarsın, bakarsın der. Yani aslında Uranüs biraz böyle çalışacaktır arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem düşünün gerçekten ben neyi değiştirmek hayatımda istedim ama değiştirmedim ya da kendim değişmedim. Yahut da insanları yarı yolda bıraktım. Yahut da bu bir ev alma olabilir, bu bir araba alma olabilir, bu bir ticari hayat olabilir. Yahut da ben neye adım atamadım, ben neyi değiştiremedim?
Ya da nerede korktum? Nerede cesaretim yoktu? Ya da nerede fazla egoluk yaptım? Arkadaşlar yani ben size şimdi böyle siz siz deyince yani bu bana da geçerli, hepimize geçerli. Çünkü bizim içimizde zaten her zaman bir egoluk var. Yani biz bebekken bile bunu öğreniyoruz. Biz bebekken dünyaya geliyoruz. İlk yaptığımız şey bak diye bağırmak ve demek ki açım, açım demek. Gel bana yemek ver anne demek. Yani biz bu ego olarak dünyaya geliyoruz arkadaşlar ve biz bu dünyada bu egomuzu eğitmek için zaten buradayız. Ama size demek istediğim, isterseniz birazcık şu egonuzdan çıkın. Kendi tarafınızdan biraz çıkın ve daha fazla şöyle bir uzaktan hayatınıza bakın ve deyin ki ben neyi değiştirmek istiyorum ama değiştiremedim. Neyi yapmak istedim ama yapamadım. Nerede kendime yalan konuştum? Yahut da insanlara yalan konuştum ve sandım ki insanlar bana inandı. Ama aslında belki insanlar da bana inanmadı ama inanmış gibi yaptılar. Onlar da aslında her şeyi görüyorlar. Görmezlikten geliyorlar. Acaba ben nerede nasıl bir tavır gösterdim ve ben nasıl bir değişirim? Çünkü bunu yaparsanız evliliğinizi kurtarırsınız arkadaşlar. Bunu yaparsanız ailenizi kurtarırsınız, iş yerinizi kurtarırsınız. Bunu yaparsanız iş yerinize sahip çıkarsınız. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Zaten şu anda Mars da ikizler içine girdi. İkizler nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Orada çok uzun kalacak. Sene sonuna kadar kalacak. Retro yapacak daha arkadaşlar. Daha retro yapacak. Yani o kadar uzun kalacak ki ondan sonra daha ileri de gidecek. Yani bizi bayağı çok çok uğraştıracak bu Mars. Ve ikizler demek arkadaşlar flört evi demek. Mars flört için savaş edecek. Mars bilgi için savaş edecek. Mars biriyle tanışmalar için savaş edecek. Eğitimler için savaş edecek. Ticari hayat için savaş edecek. Ve tabii ki bu Mars bazen ilişkileri, evlilikleri kopartacak arkadaşlar. Burada belki bir yanlış yapılan bir eğitimi koparacaktır arkadaşlar. Yani burada belki sizin şu an beğenmediğiniz insanın karşısına öyle insanlar çıkaracak ki siz belki şöyle yaparsınız. Aman ben istediğim gibi yapayım. Zaten her zaman ben isteyince oluyordu. Ben böyle sabırla bekleyeyim, onu böyle kıvamına getireyim, dürüst olmayayım, oyun oynayayım ya da sahip çıkmayayım. Ve Mars belki bu insanın karşısına öyle bir insanlar getirecek ki sevdiğiniz insanı elinizden alır, verir bir başkasına ve siz öyle baka baka kalırsınız sevgili arkadaşlar. Ama aynen ticari hayatta hiç beğenmediğiniz işinizde de aynı geçerli arkadaşlar. Orada da Mars işinizi belki bozar. Çünkü siz burada sahip çıkmadığınız için. O yüzden ne yapıyoruz? İş hayatınıza, ticari hayatınıza, evliliğinize, anlaşmalarınıza sıkı sıkı sahip çıkıyorsunuz ve bunlar için, iyi iletişimler için savaş veriyorsunuz, emek veriyorsunuz arkadaşlar. İletişime, Birlikte bilgiye, konuşmaya, diyaloga, bunlara eğitim verin. İş hayatınıza sıkı sıkı sarılın sevgili arkadaşlar. Yoksa göreceksiniz çok büyük patlamalar olacak. Televizyon gerçekten bakmayın. Çünkü bakarsanız çok korkacaksınız televizyonlardan. Çünkü çok olumsuz haberler yakında alacaksınız. Bakmayın, etmeyin. Bir tek işinize, evliliğinize, ilişkilerinize, hayatta neye değer veriyorsanız bir tek buna odaklanın sevgili arkadaşlar. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. O videoyu daha yapmadım ama şimdiden söylüyorum. Bakın arkadaşlar, Merkür Terazi'de bir dahaki ayın 9'unda, yani aslında çok yakın bir zamanda retro yapacak. Ve Merkür retro yaptıktan sonra olaylar başlamaz. Şu anda başlar arkadaşlar. Çok da dikkatli olun. Yalancı ilişkilerin içine girmeyin. Yalancı yeni ilişkiler içine girmeyin. Pis ortaklıklara, sizi kandıran insanlara evet demeyin. Çünkü şu anda öyle insanlar karşınıza gelir ki sizi böyle kandırmaya çalışır. Parasıyla, yanlış bilgilerle, yanlış şeylerle sizi kandırmaya çalışır. Daha fazla bakın, acaba hangi ilişkilere ben yanlış konuşarak bozdum geçmiş hayatta ve o ilişkilere odaklanın ve onları düzeltmeye çalışın. Size bu bir fırsat, son fırsat arkadaşlar. Yani bu terazi gerçekten çok önemli bir retro olacak. Yani Merkür orada büyük bir retro yapacak. Kandırılmayın. Yeni ilişkilerin, yeni ortaklıkların, yeni şeyin içine sakın ha sakın ha girmeyin. Daha fazla geçmişte yaptığınız ortaklıklara sahip çıkın. Geçmişte tanıştığınız ilişkileri barışmaya çalışın. Geçmişte yaptığınız olumsuz davranışlarını değiştirmeye çalışın arkadaşlar. Yani burada kurtarmaya çalışın yuvanızı, ailenizi. Çünkü ben biliyorum ki şu anda çok evlilikler yıkılıyor arkadaşlar. Çok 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 yıkılıyor. Bir sürü olumsuz olaylar oluyor sevgili arkadaşlar. Size bunun için bu videoyu çektim. Umarım az birazcık işinize yarar. Size çok güzel bir akşam diliyorum ve sizleri çok seviyorum ve kendinize çok iyi bakın.